Evet, merhaba e, Hür T V takipçileri. Yeni Asya Gazetesi'ndeki bir makalemizi sizlerle paylaşacağız. Değişim, ölüden diri, diriden ölü. Doğru ve istikamet üzere olmak önemlidir ancak devamlılık daha da önemlidir. Şahıslar için bütün ömür ya da toplumlar için nesiller boyu istikamet üzere kalmanın tam bir garantisi yok. Hasbelkader bir yanlışın içine düşenlerin de nesiller boyu yanlışta kalacağını düşünmek de hatadır. Maddi ve manevi miras bir hakikat. Yeni nesillere iyi ya da kötü şeyler miras bırakılabiliyor. Fakat kaderinde bir hükmü var. Bir alimin çocuklarının da nesiller boyu alim olacak diye bir kaide olmadığı gibi Cenab-ı Hak'tan büyüklerin hürmetine emeksiz ve sınırsız bir ihsan ve ikram da yok. Zalim ve kafir için de aynı şekilde onun çocuklarına da zinciri kırmak için imkan tanınıyor. Cenab-ı Hak Kur'an'da ferman ediyor. Ölüden diriyi, diriden ölüyü o çıkarır. Sünuhat adlı eserden bir bölüm alacağız. Sünuhat'ta bu ayet farklı açılardan izah ediliyor. İki alim bazen nakısın oğlu kamil, kamilin oğlu nakıs oluyor. Hani halk arasında alimden cahil, cahilden de alim olabilir diye çocuklar açısından böyle ifadeler var. Daha büyük dairede de misaller verir. Lakayt Emevilik nihayet sünnet cemaate, salabetli, katı, radikal Alevilik nihayet Rafiziliğe dayandı. Yani işte Emeviler içerisinde bir lakayt olanlar, onlar en nihayetinde yollarının yanlış olduğunu anlayıp ne yaptılar? Kendilerine bir çeki düzen verdiler ve onlar ehl-i sünnet cemaate dahil oldular. E, Alevilerin içerisindeki de salabetli, katı, radikal olanlar Rafiziliğe, hani Alevilerin de bugün kabul ettiği, artık bunlar Rafiziler, onlar da sapmış olarak görüyorlar. O da radikal olanlar da Rafiziliğe kadar gitmişler. Yani başlangıç ile sonrası aynı olacak diye bir şey yok. Lakayt Emevilik kıyamete kadar aynı şekilde gidecek ya da e, salabetli Alevilikte aynı sonunda hepsi aynı olacak diye bir şey yok. Şüphesiz kaderin her hadisede hissesi var. Ancak lakayt veya salabetli, yani ılımlı veya radikal olmak gelecek için önemli bir faktör. Müzakere ve muhasebeye açık ya da kapalı olmak çok şeyi değiştiriyor.
Ben nefsimizi tem, ben nefsimi temize çıkarmam diyen Hazreti Yusuf Aleyhisselam misali fertler ya da toplumun hataya düşme ihtimali azdır. Düştüyse de kurtulma imkanı her zaman mevcuttur. Kaç asırdır Batı hep yıkılacak, çökecek deniliyor. Ancak yıkılanlar ve çökenler hep doğudakiler. Sebebi açık. Lakayt ve ılımlılar kendilerini sorguladıkları için çözüm ve yeni hedefler arıyor. Çözüm arıyorlar. Sıkıntıları görünce, krizleri görünce çözüm arayabiliyorlar. Radikal ve salabetli Asyalılar ise asla çözüm aramıyorlar. Çünkü geçmişte ve gelecekte en doğru ve en istikametli sadece kendileri güya. Problemlerin kaynağı ise dıştaki düşmanlar ve içteki işbirlikçi hainler. Yani hep hatalarımızı, eksiklerimizi, problemlerimizi, krizlerin sebebi hep dış düşmanlar ve içerideki işbirlikçiler diye düşünürsek kendimizi yenileme, kendimize çeki düzen verme, eksiklerimizi tespit edip bunlara çözüm üretme gibi bir gayrete girmiyoruz. İçteki hainleri yok ederiz. Dıştaki e, düşmanları yok ederiz. Kalkınırız diye düşünüyoruz. Halbuki gerçek öyle değil. Hristiyanlık ve İslamiyet. Ayetin Rum suresinden olması da dikkat çekicidir. O bahsettiğimiz ayet. Aynı bahiste bir de Rumlardan yani Batı'dan misal verilir. Sünuhat'ta bir de Batı'dan misal verir. Hristiyanlık ve İslamiyet'teki değişime dikkat çekilir. Hem zalime karşı miskinliği esas tutan Hristiyanlık nihayet tecellüt, cebbarlıkta ve zalime karşı cihat, izzet-i nefis esas tutan, izzet-i nefis esas tutan İslamiyet eyvah nihayet miskinlikte karar kıldı. Yani Hristiyanlığın ilk çıkışı ve İslamiyet'in ilk çıkış yıllarına bakalım. Hristiyanlık ilk çıkışta Hazreti e, İsa'nın ve takipçilerin ne kadar ılımlı olduğunu biliyoruz. Ee, Müslümanların da haklarını korumak için gayret ettiklerini biliyoruz. Şimdi buradan takip edelim. Havarilerin Hazreti İsa Aleyhisselam atfederek prensip haline getirdiği sana bir tokat vurana diğer yanağını çevir. Yani Hazreti İsa'nın söyledi. Tam bilinmiyor ama e, rivayete göre işte onun takipçileri demişler ki Hazreti İsa böyle diyor. Evet, bu söz meşhurdur. Ancak Amerikalı yazar Grace Heisel'in dediği gibi bazı Hristiyanlar Hazreti İsa'yı beş yıldızlı general haline getirdi. Kitabında öyle diyor. Yani ta o zamanki Hristiyanlarla şimdiki Hristiyanlara bakıldığında Hazreti İsa sanki beş yıldızlı bir general gibi, yani şimdikilerin hep üzerinde savaştan savaşa koşmuş ve şimdi işte Haçlı Savaşları onun takipçileri tarafından yapılmış. Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşları, kendi aralarındaki otuz yıl savaşları, yüz yıl savaşları, yani Hristiyanlık o başta E, ki halinde ne kadar büyük bir değişime uğramış değil mi? Romalıların e, yaptıkları büyük zulümler var. E, yine e, Atina'da e, yapılan Hristiyanlara, ilk Hristiyanlara büyük zulümler var değil mi? Orada Roma'da arenalara atılıyorlar, aslanlara, kaplanlara parçalatılıyor, gladyatörlere parçalatılıyor. İsa'nın dininden dönmeniz e, şeyle ya da Apollon gibi oradaki e, tanrılara e, tapmanız halinde affedileceksiniz şeklinde. Hristiyanlar, o ilk Hristiyanlar hiçbir tepki göstermiyorlar. Hapislerde yatıyorlar, cezalandırıyorlar, hiç dışarıda e, bir tepki göstermiyorlar. Yani sana bir tokat vurana ikinci yanağını çevir şeklinde. Fakat aradan geçen asırlarda bırakın böyle zulme karşı sessiz kalmayı, e, ta oradan büyük ordular toplayıp İslam dünyasını talan etmeye, yağmalamaya, katliamlar yapmaya geliyorlar. Yani o Hristiyanlıkla o sonraki Hristiyanlık tamamen değişmiş. Artık Roma nasıl e, katliam yapıyorsa artık Hristiyanlıkta e, Roma medeniyetine teslim olmuş. Artık anlayış öyle olmuş. Adları Hristiyan ama Roma'nın o katliamcı, köleci sistemine dönüşmüşler. Yani başlangıçtaki başka, sonradaki. Ve Müslümanları ne diyor? Yine Bediüzzaman'ın bu ifadesine bakalım. Zalime karşı cihat. İslamiyet'te cihat var. Yani harici düşmana karşı, özellikle harici düşmana karşı cihat. İçeride tabii e, huzuru e, ve emniyeti sağlamak için e, yapılacak vazife ayrıdır. Zalime karşı cihat ve izzeti nefsi esas tutan. Yani İslam zor durumda kaldığında ya da dünyanın her neresinde olursa olsun mazlum insanlar olduğunda e, ne yapılmış? Onlara karşı e, İslamiyet mücadele etmiş. Bunu izzeti nefsi, haysiyeti, onuru, şerefi esas tutan İslamiyet şimdi ne olmuş? Miskin hale gelmiş. Yani bir başlangıç var, bir de sonraki aynı ayetteki ölüden diri, diriden ölü çıkarmak gibi. E, diriler ölmüş, ölüler adeta dirilmiş. Evet, e, miskin Hristiyanlar cebbarlaşırken haksızlığa karşı dik duran Müslümanlar miskinleşti. Aslında bu miskinleşme her sahada tesirini göstermiş. Bizdeki araştırıcı, sorgulayıcı, tahkik ehli anlayış batıya gitmiş. Onlardaki itaat, biat, dogmacılık bize gelmiş. Kadavra gibi itaatkar. Eski Hristiyanlarda meşhur Latince bir ifade vardır. Perenda ac cadaver. Yani kadavra, yani ölü gibi itaatkar. Rahipler günaha girmemek için, Hristiyan rahipler halkın günaha girmemesi için bize karşı kadavra gibi olacaksınız demişler.
Hatta vaktiyle eski bir asker olan bir rahip Papa'nın tasdikiyle bunu prensip edinen meşhur bir grup kurmuştur. Şimdi İslam dünyasına gelelim. Hristiyanlarda o kadavra gibi itaatkar, ölü gibi itaatkar e, toplum. Şimdi İslam dünyasına gelelim. Benzer ifade Gassal'ın elinde meyyit ifadesiyle şöhret bulmuş. O anlayış bize geçmiş, o yanlış anlayış. Gassal'ın, yani ölü yıkayıcının önünde, önündeki ölü nasıl hareketsizse, e, hiçbir itirazı, hiçbir tavsiyesi yok ise aynı şekilde. Evet, e, mürşidin, hocanın ya da yöneticinin elinde yıkanan ölü gibi sessiz ve itaatkar olmak. Hocanın, mürşidin ya da devlet adamının önünde yıkanan bir ölü gibi nedir? O seni temizleyecek. Hiç itiraz etme. Zaten itiraz edecek durumun yok. Sen ölü gibisin o yukarıda. Halbuki İslamiyet, İslamiyet böyle değildi başta. Hazreti Ömer'e e, verdiğimiz biz bahisteki gibi onun halifenin bile sorgulanabildiği bir şey. Şimdi artık o insanlar ölü gibi, artık yöneticiler, yukarıdakiler ne derse onu yapacak şekle gelmiş. Evet, bu ifadeler ile bu ifadeleri ilk kullananlar mutlaka belki hani bilemiyoruz, iyi niyetle de kullanmış olabilirler şeklinde hüsnü zannediyoruz. Ancak İslam her meseleyi sorup tahkik eden veya Hazreti Ömer'in radıyallahu anh gibi azametli bir halifeye bile seni dinlemiyoruz, önce şunun hesabını ver diyen sahabelerle başlamıştır. İslam dünyasının şimdi geldiği nokta ise çok farklı. Hazreti Ömer'in önündeki insanlar diriydi. Yani Gassal'ın önünde meyyit ya da batıdaki kadavra gibi hareketsiz değildi. O adam demek ki hürriyet, sormak, araştırmak, canlılık, diriliğin alameti. Batı'da bir zamanlar Engizisyon'un idam hükmünü karşısında, idam hükmü karşısında iddiamdan vazgeçtim. Papa'nın emir buyurduğu gibi dünya değil güneş dönüyor diyen Galile vardı. Yüzlerce ilim adamı kadavra gibi itaatkardı. Şimdi ise alabildiğine ilmi, siyasi ve içtimai bir hürriyet hüküm sürüyor. Yani Galile gibi. Evet, Papa ne diyorsa o. Biz kadavra gibiyiz, ölü gibiyiz. Bizim bir itirazımız yoktur diyenler vardı. Ama şimdi tam tersi, o ölüler şimdi canlandı. Bizde ise o diriler ne olmuş? Ölmüşler. Evet, e, değişmişiz. Ancak ifade eksik. Halk diliyle değiş tokuş yapmışız. yapmışız. Alışverişin en kötüsünü yapmışız. Risale-i Nur'daki ifadeyle becaiş etmişiz. Şimdi Galileler bizde, İbn Sina'lar, Mimar Sinanlar onlarda. Meyyit, kadavra ya da ölüden diri, diriden ölü çıkmış. Aslında değişen veya becaiş edilen kişiler değil, sistem, mantık ve anlayış. Teceddüt, yenilenme.
Sünehatta sebepler detaylı olarak analiz edilir. Mutlaka tamamını okumak gerekiyor. Biz kısaca özetlemeye çalışalım. Yukarıdaki lakaytlık ve salabet hususlarına ilaveten insandaki teceddüt, yani yenilenme meylinden ve değişim eğiliminden de bahsedilir. Ayrıca hep denizde olup da denizin kıymetini bilmeyen balıklar misali alimin çocukları ilmin ehemmiyetini tam idrak edememiş olabiliyor. Alimin çocukları ilmin ehemmiyetini tam idrak edememiş olabiliyor. Neden? Denizdeki balığın denizin kıymetini anlamaması gibi ancak sudan çıkınca kendi ortamının ne kadar değerli olduğunu fark ediyor. Öbür taraftan da her yerde karşısına çıkan e, evet e, öbür taraftan da her yerde karşısına çıkan okumamışlığın ezikliğini hisseden baba ise çocuğuna müthiş bir ilim aşkı aşılayabiliyor. Yani okumamış insan her tarafta onun sıkıntısını görmüş. Çocuğuna da mü- müthiş bir ilim aşkı, okuma arzusu aşılamış. İşte okumadık, birçok sıkıntılar çektik. Sen oku diye oğlunu e, ne yapmış? E, teşvik etmiş. Ama e, diğer okumuş olan kişi ise zaman zaman işte e, dikkatsizce konuştu, işte okuduk da ne oldu, hala bir sürü sıkıntıların içerisindeyiz gibi laflar konuştuğu zaman çocuk okumadan ne yapıyor? Soğuyor. Evet, değişim kaçınılmaz. Evet, ayrıca gerek fert gerekse toplumlarda ifrat ve tefrit gibi, yani aşırılıklar gibi hususlarda tepki davranışları da önemli. Değişim kaçınılmaz. Ancak mutlaka daha ileriye ve daha iyiye olmalı geliş, değişim. Değişimin sadece asırlarda ve çağlarda değil, her beş on hatta her sene olduğu da unutulmamalı. Değişmeyen tek şey değişim demişler. Bunun için değişimde de değişmeyen tek şey sorgulamak ve tahkik etmek, araştırmak, incelemek olmalı. Risale-i Nur'da da ifade edildiği gibi söylenenler altın mı, gümüş mü diye mihenge vurmak hakikat mesleğidir. Kim olursa olsun söylenen doğru mu yanlış mı diye mihenge vurmak lazım. Diğer önemli bir husus ise ne iyiyiz diye gurur ve ucba ve ne de geride kaldık diye ümitsizliğe düşmeyelim. Çünkü değişim herkes için kaçınılmaz. Ölmüş toplumlar diriliyor. Biz de her zaman ilerlememiz, ilerlemek mümkün. Eğer ilerideysek de veya mevcut gelişmişliğimizi kaybetmek istemiyor isek de değişim var. Her zaman geriden kalma, geriye kalma tehlikesi var. Çalışmaya devam, gayrete devam, incelemeye, araştırmaya, her zaman kendimizi çek etmeye, kontrol etmeye ihtiyacımız var. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyor. İyi günler diliyoruz.